Desiselerle çok muhalatı intac eden küfür ve inkarı o bedbaht insan suretindeki hayvanlara yutturmuşsun. Sekiz tane madde var burada. Şeytan insanın istifa böyle gafletinden istifade edip, tamam mı? Ona nasıl batılı hak, muhali mümkün gösteriyor. Şimdi bunların karşılar, karşılıklarını yazdım abi.
Yazdın mı?
Şimdi gafletin karşısına tefekkürle çıkman lazım. Dalaletin karşısına hidayet,
Bir dakika. Gafletin karşısına.
tefekkür.
Tamam.
Dalaletin karşısına hidayet. Ondan sonra safsatanın karşısına hikmet. İnatın karşısına teslim. E, mugalatanın karşısına e, muhakeme, mağlata diyor ya abi.
Hı.
E, mukaberenin karşısına tevazu, kibirlenmenin karşısına tevazu. İğfalin karşısına sıdık, aldatmanın. Görenek karşısına da sünnet-i seniyyeyi koyduğun zaman şeytan seni kandıramıyor abi.
Vay be.
Ha, işte bu saydıklarımız tefekkür, hidayet, hikmet, teslim, muhakeme, tevazu, sıdık, sünnet-i seniyye, bu tecdidi iman bu abi.
Anladım. Tecdid iman bu.
Evet. Bu sefer şeytan senden istifade edemiyor. Bu sefer ne oluyor abi?
Burada sabit kalabilmek mi?
İman nurunu kapatamıyor abi. Bak mesela güneş dünyadan bir milyon üç yüz bin defa daha büyük ya abi. Mesela güneşin önüne bir parça bulut geldi, şöyle bulut. Güneşin ışıkları kapandı mı kapanmadı mı? Heh. Şimdi burada diyor ki iman nurunu kapar diyor. Bizdeki iman güneş gibidir. Ama bu da saymış olduğumuz maddeler olunca, yani gaflet, dalalet, safsata, inat, mugalete, mukabere, ifal, görenek abi, bu sefer o bulut gibi, siyah bulut gibi senin o güneş gibi imanın önüne geliyor, bu sefer iman nurunu kapatıyor. O zaman ne oluyor? Ehli iman, imanın lezzetini alamıyor abi. Ehli küfür de küfrünün elemini alamıyor. Neden? Bunlardan dolayı işte abi. Bu üç yüz on dörtteki maddelerden dolayı yani.
Çok acayip ya.
sekiz tane madde var. O sekizinin sekizinin karşısına da maddeyi koyduk.
Sözlerde yüz seksen sekiz.
Bir daha sayayım abi.
Say.
Ehemmiyetli olduğu için. Gafletin karşısına tefekkür. Dalaletin karşısına hidayet. Safsatanın karşısına hikmet. İnatın karşısına teslim. E, mağlatanın karşısına muhakeme. Mukaberenin karşısına tevazu. İğfal, aldatmanın karşısına sıdık. Görenek karşısına da sünnet-i seniyye. Bunları koyarsan bu tecdid-i iman yapmış oluyorsun. Şeytan senin latifelerine hükmedemiyor abi.
Bu çok önemliydi.
Tecdid-i iman, hakikati bu yani tecdid-i imanın.
Yani tam yöntemi ne? Yani bu anlatılan, biraz önce yarım saat bir anlatılan konuya nasıl varacağız?
Evet. Evet.
Bu yöntemle.
Sayfa üç yüz on dört mektubatta bu olursa bu sefer
Sözler yüz seksen sekizde.